Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takımla beraber yeni bir oyundayız. Ben A D C'deyim. Yanımda Venom var. Mid'de Laika var. sekiz yüz K. Bakalım nasıl olacak. Bu arada beğenip abone olmayı unutmayın. Bu seviyeler nasıl atlatıyorlar beşten sonra?
Ya işte oynadıkça, win aldıkça falan. Benim altı
Oo.
Oynadıkça oynadıkça değil ya, win aldıkça yükseliyor.
seviye Ezreal var.
Çünkü ben yetmiş maçım var Garen'le, hiç hiç yükselmedi daha.
<laughs>
Win'le alakalı o.
Aga be. Garen for win.
Ben normalde ben normalde Garen'ciyim. Yani Garen oynuyordum.
<laughs> Ben de Draven.
Çok iyi hasarı var yani, hayvan gibi vuruyor.
Benim karşımda Jim var. Ne alaka?
<laughs> Ana iki A D C mi almış adamlar?
Bismillah.
Ana lan minyonla nasıl önüne geçti ya?
<laughs>
Stun attım ne güzel. Minyonla öne geçmiş. Ezreal stunladım. Hadi be. Şifa bastım.
Basmana gerek yok lan.
Aa erken bastım değil mi? Gerçi adamlar dalmıyordu ki. Kalkan at. Ya karşıda aynı karakterin olması kötü işte, o da stunlıyor.
<laughs>
Ne güzel sarıyordu demden beri.
Kes lan!
En hassas yerlerine. Taklitlerimden sakınınız. Aa gir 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 gir. Hadi be.
Giremiyorum ki, sen gireceksin. Senin canın full, bana gir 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 diyorsun. Senin kuleye taklaman lazım.
Doğru mantık. Ben nasıl almadım?
<laughs>
Oh, hapşuracağım, korkmayın.
Tamam.
Ay.
<laughs> Keselim mi?
Ben biraz geldim. Oo, flash'la kaçtı.
O da flash attı.
Evet. Sizin de flash'ını aldık, iyi. Çok iyi, bizim flash'larımız duruyordu. Hadi be. Tamam, ultim açıldı.
Patla, E'yi niye hiç patlatmıyorsun sen?
E ne işe yaradığını öğrenemedim daha onu.
E patlatıyorsun. A, vuruyor yani. E'en de iyi vuruyor seni. Bu adam patlatıyor.
Ya mesela attın bir daha dokun patlıyor.
Hop.
Ezreal öldü mü?
Öldü. Ben onu kestim.
Yo.
Oho.
Oo paşam günaydın.
<laughs>
Aa lan stun'ım yok mu?
Bariyer.
Hii.
Hadi be. Bastım da var ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İlk ebedi çıkıyorum. Kanat soğumu çıkardım normalde de. Bu adamlar çok arkada oynuyor.
Ha tamam çözdüm lan bunu. Şimdi de çözdüm.
Aynen sen sadece Q ulti yapıyordun. <laughs> Q'ye ulti yap böyle.
Aynen Q.
Bak, patlat.
Aa
Bak yavaşlatıyor sonra atınca basınca bir daha patlıyor. Aha.
doğru.
Çalma kelime.
Alır. Alamaz ya.
Güzel çalamadım.
Çok güzel.
<laughs>
Ben base atayım. üç bin altı yüz gold'um var.
Ne ne? Senin çara yeni bir skill eklendi.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Tamam Luden aldım.
Adam ne yazmış?
Ez, ez çıldırdı. <laughs>
Ben niye göremedim lan? Bir. Jhin'i alır mıyız? Erdal stunlarım. Aa ucundan.
Stunladım şu an stunladım.
Ya, ucundan kaçtı ya. dört saniyem var.
Ben buradan ölürüm ama.
Neyse ben sen şeye git.
Bu adamlar çok bile. Çok
Ne istiyorsunuz lan siz benden? Ha? Neredeyim oğlum ben? Hı? Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Ben neredeyim lan? Neredeyim lan?
base atmadım ha daha. Her base'de bir item alıyor. <laughs> dört K para var. Ben geliyorum, solo topa geliyorum.
Shyvana.
V kimden? Bizden değil değil mi? Ha, V'nin ismi yok. Adam V'nin ismi yok.
V biz.
Nasıl yapmış onu lan?
Harbi. Yo, try'dı de değişik bir ismi var.
Adi dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı. İyi yaptın bak. Beni hapse götürsün, sen de kına yak.
İsmi var ama ismi gözükmüyor aynen dediğin gibi.
Aha. Kestik biz bu adamı.
Bu ne lan?
Shyvana'yı aldınız helal. Mid'e oynayın istiyorsanız.
Nerede base atsam ya? Ez ultisi gelecek bir yerden de. İnşallah ölmem. Dur geleyim. Hop. Eyvallah.
Bana tavayla hücum ettiğimin kaşarı seni.
Anam lan erikler gitti.
Anasını avradına söveyim ya harbiden ya.
Hadi be.
Kaçırdınız mı? Erdal mı aldı?
Kaçır.
Aa Ezreal buraya gelmiş. Yürekliye bak. Gitsene bir sen. Ananı. Lan ben Draven, benim Draven'ın karşı takımdan zannettim, onu attım. Onu atacağım diye attım.
<laughs>
Gidip Ezreal'la şey.
Ben gidiyorum solo topa abi.
Aynen o Nasus bir harcayalım. Gerçi orada. Ananı. Nasus ne lan öyle?
Destan yazdık abi.
Güzel.
Hop. Buradan bir hareket hızı. Dal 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 dal.
Dal dal dom ananı flashladım. Lux ultiliyor.
Bu kalkan at kalkan. <laughs> İyi
Oğlum oyun oyunun beş F P S'i düştü. Hayır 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 hayır. Hayır ben öldüm.
Bana gelecek şimdi. Şimdi bana gelecek.
Hayvan üstüme atladı ya.
Biliyorum şimdi bana geliyor.
Yo yo gelemez.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Ana! O nasıl geçti lan oradan oraya? Tamam tamam kaçtım.
Bırak peşimi. Bırak peşimi. <laughs> Lanet insan. La o otun içinde, otun içinde.
Kaçtım kaçtım.
Bakmadın hiç otun içine. O arka- orada değildi diye.
Yo yo değil değil.
Ya adam nereye kayboldu bir anda?
Ultisi vardı, hızlı kaçmış.
Ultine koştu peşime. Aha ejder var, gel gel. Hemen çözelim.
Geliyorum ben de alakoyun.
Koy amına sat gitsin. Sat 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 koy amına.
Bir yakında Jinx çalmaya çalışıyor salak şey. Şu an çaldın kardeşim.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Lux. Şimdi kafa
Ben çok fena kesiyorum ya bu adamları.
Sen çok iyi kızsın.
Ben item bitiyor da ondan gittim. Her itemde base atıyorum ben.
Aynen aynen. Boş. <laughs>
<laughs> Şu an üç itemim. üç item artı ayakkabı.
Görüş alalım.
Şimdi bir statik abi.
Adam.
Nerede bu millet?
Nereye sıçacak bu millet?
Allah'tan videodayım bak. Videoyu kapatsam şu an beşte beş atıyor.
<laughs> Geliyorum bir de.
Harbiden öyle oluyor ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gel gel. Nasıl kaçırdım ben o ulti?
Oo helal.
Şey ulti dedim. Stun'ı kaçırmasaydım.
Abi ben şu seçmeyi kapat ya. Hiçbirine ya vuramıyorum.
Allah.
Hadi be. Vurur mu lan? Çıktı. Şunu bir keseyim ben. Kaçtı.
Uf. Çok iyi vurdum adamlara ultimle de. Lux'ın canı çok az. Ultisi olan biri varsa at. Yani giden ileri giden.
Yok. Yok ki ultimiz.
Oy nasıl alttan deliyor ya. Şerefsize bak.
Hadi be.
Draven değil. Draven.
Draven değil arkadaşlar. Draven. Ona göre.
<laughs> Draven. Vurgulaya vurgulaya. <clears throat> Baron'u alırız.
<laughs> Master bana mı söyleyecek? Yok.
Yok.
Ben şu Jhin'i kesip geliyorum. Aha gel gel. Oo üç kişiler burada, gel gel.
Dur dur geliyorum. Oğlum Baron hala bana vuruyor ya. Kuşa bak. Hadi be kaçır. Ananı Ne? Şayvanaya bak sen.
<laughs>
Yatıyormuş çalı.
Fuck! Fuck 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 fuck! Oh!
Sonunda.
Hayır.
Hadi be. Kasıldı.
Redimiz yok abi.
Ha.
Master.
Aa yapma. Ben onu stunladım sandım, ulti attım gittim de.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Yok abi, benim bunu kesme ihtimalim yok. Bu ne saçma bir çar ya.
Erdal geri oyna, geri oyna.
Baronu alacaklar herhalde.
Adamlar çok rahat çevirdi bu arada.
Ben kill alamadım da kasılamadım ki.
Hay Aynen. Şayvan'a da kasıldı. Şayvan'a hayvan gibi kasıldı karşı. Adamlar da iki kişi kasıldı.
Gelen geçen kilime K S atıyor.
Nasus'la Jhin de kasılmış karşıda ama bizde sadece Draven.
Hadi be. Yakında.
Alamadım kaçtı. Lan ben oradan hadi be.
Ya yeter ya. Gelme bana ya.
Üstü geç dönseler de alacaktım oradan bir. Ana ya. Yasuo nasıl? Erdal eritti orada.
Ha şu Jhin benim üstüme şey yapıyor ya, ona tilt oluyorum ha. Tek atıyorum o adamı. Geliyor şekil şukul yapıyor. Şunu yiyince tabii nanayı yiyoruz.
Evet. Abi şu verdiği hasara bak ya.
Geliyorum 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 o adam.
Nasus bu arada yukarıdan bitirir. Üste dönün.
Ana. O ne lan?
Üste dönün.
Lan lan lan.
Geliyor.
Ananı! Hayır! Ben döndüm şu an üstte.
Üst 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 üst.
Geliyorum geliyorum.
Ben şu an çok güzel döndüm üstte. Şayvana çalıda pusuyormuş.
Ben de gelemedim.
Çok bitti bu arada.
Biter mi? Nasıl çevirdiler la oyunu?
Yok abi Şayvana dünyanın en korkak oyun.
Şayvana çevirdi ha.
En korkan falan amına. Onca kasılmış hayvan gibi çalıda bekliyor.
Bizim jungle çok kötü.
Master hiç kasılamadı ki. Şuna dokuz bin. Benden aynı oldu bak. Support olduğuma rağmen. Benden daha hatta benim daha fazla. Gelin mi Erdal, yardım alır mısın?
Önder kaç. Önder kaç.
Ya ben onlara
<laughs> Oğlum bu karşıdaki adamlar beni görünce flash'a basıyor direkt ya. Bu adamlar oyun alacak. Bu karşı botun
Girelim Erdal.
karşı botun içinden geçiyorum var ya.
Erdal gel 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 gel.
Ya
Oğlum ne yapıyorsun?
ha, gel, gel. Lan sen bunu nereye kesiyorsun?
Anlamıştım adamı.
Sen niye giriyorsun? Niye giriyorsun?
Söyleseydin ya bari girme diye.
E zaten girmiyordun.
De, hayır bana deseydin girme. Ben hiç bilmiyordum o kadar.
E girmeyeceğim belli orada zaten.
Bileyim. Draven alır ya. Bakalım. beş beş bir beş.
Kadime alırsa ama içimizden geçer o adamlar bence. Yani Şayvan'a geç.
Şayvan alır bu arada.
Şayvan'la Nasus mu vuruyor bir tek ya? Diğerler zaten
Tek başına alır Şayvan. Şayvan'a nasıl Jin, Jin de çok vuruyor.
totemim yok benim.
Jin de hayvan. Aldı bu arada Şayvan. Çalabilirsin ne? Tamam. Resetlenmeden almaya çalıştım diyeceğim ama alamazsın. Önce Şayvan'ı almaya alabiliyorsunuz. Aldınız bu arada. Hadi lan vur ha. Şimdi şey oynayın.
Biraz can çalıp geliyor.
Ejderi oynayalım, alırız bu ejderi.
Geldim ejdere.
Şuraya doğru ben... Aa, Jin geldi arkadan. Sen onlara, sen onu oyna, biz almaya çalışacağız bunu.
Ha.
Çok güzel. Jin'i aldıysan o gel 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 buraya.
Geliyorum geliyorum.
Tamam. Senin hasarın hayvan gibi lan.
<laughs> Ben vuruyorum abi. Tutun Asus'u.
Aa çalıda çalıda. Tuttum bu arada. Ultiyi de çaktım ben. Ve be. Abi o hasar ne ya? Alırsınız bu arada. ikide iki atarsınız. Helal be.
Eyvallah abi.
Sen çok iyi kasıldın da biz de sadece sen kasıldın.
<laughs>
Şuna baksana yirmi k oldum.
Ya şu hayvana sıkıntı abi.
Aynen o atla atlamazsa ultisi varsa öldüm bu arada. Ha yok lan, Master'mış la o. Ben zannettim. Master ne yapıyorsun oğlum? Master Shyvana'ya bir ve bire giriyor. Fazla gelmiş. Oha, o vurduğun kuleye ne hasar lan? Alırsın. Hadi be, Shyvana geldi zaten. Şuna baksana. Atlayınca bir de kalkan malkan da basıyor. Helal. Aldı. Heal'ım var mı? Gel gel gel. Hadi be.
Hadi be.
Aa, aldık mı lan? Tamam lan. Stunlayan biri olmayacak. Ama
Topu itelim topu. Ya da midden mi gitsek?
gel Erdal gel.
Kim öldü onlardan?
Mi, mid açık aslında.
Gerçi.
Bitirebilir.
Şöyle bitemez bence ya.
Bitirebiliriz. İki tarafta da
Şayvana var abi. Beni Şayvana'dan korursan kanka ben bitiririm oyunu.
Shyvana var. Shyvana'dan koruyamayabilirim.
<laughs> O zaman bitmez oyun midden.
Ben aynen Shyvana'yı bir kere daha öldürmemiz. Ondan sonra çok ileri.
Vurduğum hasarı görüyor musun? yedi yüz vuruyorum yine.
Shyvana'yı tam kim girdi oraya?
Güzel. Güzel oyundu.
Sağlık.
Çok iyi oyundu.
Aynen o son fight çok iyi.
Çok fena oyundu ya. Uf.
Orada her şeyi bastım. Heal'ı bastım, kalkanı bastım, shield'ı bastım, her şeyi bastım.
<laughs> Çok iyi. Çok çok iyi vurdun var ya sen orada beni. Güzel oyundu. altı tane bir şey almışım. Taşıyıcı, efsane bir M V P, hasar manyağı. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hasar bu şekilde. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Beğenip abone olmayı unutmayın ha.